Hepinize merhaba arkadaşlar. Hep bir videoyla da karşınızdayım. Bugün PES videosuyla çekeceğim. PES videosuyla neydi lan? Ne zamandır PES videosu gelmiyordu yani, yaklaşık bir iki ay falan oldu. Bir takipçimiz yorumlara şey yazmış. Abi videolarını severek izliyorum demiş. Eyvallah kardeşim. Bu yorumların altına da yazarsın inşallah. Da oğlum niye Mbappe ile Osimhen aynı pozisyonu vermiş profilinde? İkisi de penaltı vururken şey yapmış. Neyse başlayalım. Bir haftadır da video atamıyordum. Okullar falan vardı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben bir maça geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, maça geçtik. De hadi kardeşim, işimiz gücümüz var. Gir artık. Ya ne olur oyundan çıktı deme ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maça başladık da. Hah. Blup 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 blup. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ufak bir aksilik yaşandı, kusura bakmayın. O yürüyor gitmez ki. Robertson. Oğlum adam kaç? Bir dakika. Ya biliyordum, biliyor. Oh, Allah'tan vuramadı. Dayı bu ne? Onlar arkadan ya yapmayın işte şunu, en nefret ettiğim şeylerden bir tanesi ya. Bekleyin arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Fiore, Messi. Ya Messi bir yere gitti ya. Orkun Kökçü şakasını diyorum bu arada. Robertson, Uysun, aha. Massaro, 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 Massaro. Hayır ya, geçmedim. Aga be. Aha, aldık. O ne? Oğlum aynısını biz yapıyoruz. Bize kırmızı veriyor. Oy çok rahat, çok profesyonel. Ya Mbappe bir yere gitti ya. Mal amına. <clears throat> Adamı 2 saat bekledim ya başlaması için.
Nasıl bir şeymiş ya? Aa, birisi geliyor, birisi geliyor. Ya al işte amına, böyle yapmak topluktur bu arada. Hadi ya abi, nereye atıyorsun ya? Baltacı Erling. Neyse hadi. Aha Ricard. Aha. Koş koş. Oğlum Masaro'ya ne olmuş ya? Oliver Kahn. Ricard attın onu. Çok iyi. Aha. Pas. Tekrar aşağı hadi. Lan oğlum geçsene artık ya. Ne yapayım ben artık? Bak tiki taka bile yapıyorum ya. Al işte. Aa mal. Yes. Birinci golümüzü attık. Wow. Neyse. Uf, abartmaya gerek yok kardeşim yani, her zaman yaptığımız şeyler. Sigma sigma boy sigma boy. Dayı başla. Aha. Aha aldık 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 aldık. Lucky Mbappe lan. Pır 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 pır. Aha. Yok ya, geçmez. Aha Erling. At pası. Verdik pası. Hayır hayır. O Allah'tan iptal ettik. Yanlışlıkla bastık da YouTube'dan bildirim gelmiş lan. İnşallah takip etmiştir birisi. 4 dakika olmuş. Oliver Kahn. Aha vurduk vardı. Ya Mbappe nasıl vuruyor o topa ya? Oy 1.50 adamın. Aha. Raul. Ya abi. Bu arada arkadaşlar siz hangi şehirde oturuyorsunuz? Ben İstanbul'da oturuyorum. Belki aynı şehirde oturuyoruzdur. Aha Rogers. Ya sen gelmekle çok büyük bir aptallık ediyorsun kardeşim. Bak mesela nasıl geliyorum. Bak bak bak. Allah belamı vermesin. Oliver Kahn. Ya oğlum bak şu dikmeyi de hiç sevmiyorum he. Oyunda keşke kaldırılsa şu dikme ya. Oha lan verdiği pasa bak. Neyse ikinci maça geçelim. Lan rakip Arapmış bu arada. Neyse ikinci maça gidip geliyorum. Evet arkadaşlar ikinci yarıya geçtik. Bazılarını biraz değiştirdim. Hatta ileri attı. Neredeyse komple değiştirdim. Bir tek Vinicius'u değiştirmedim. Raul, Mbappe, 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 Mbappe geçmene izin vermeyeceğim. Geç. Allah'tan Oliver Kahn kalede. Yoksa sıçıyorduk.
Bu arada arkadaşlar Ramazan bayramı geliyor. Pardon, Ramazan geliyor. Ayın 19'unda 12 gün var. Çok mutluyum. Oruç tutarım. Oruç tutarken de video çekerim ama inşallah küfür etmem. Çünkü bazıları gelince çok sinir oluyorum. Alırıcı Alarfa Recep Tayyip Erdoğan. Taç. Aha, araya atacak vardı. Araya lan. Oy maşallah benim oğlum. Aa, yine üzüm lan. Ve dayan. Aha. Aldık. Ver arapası. İndirirken. Ya offside'miş ya, hiç fark etmedim. Oliver Kahn. Oliver Kahn. Aha. Hayır ya, hayır ya. Lan iptale bastım. Oyun senin yapacağın işi hemen yapayım. Bir şey diyeceğim, hani oyun bu hızlı maç yapınca 6 dakika sürüyor ya. Hiç 6 dakika gibi sürmüyor lan, direkt 6 saat gibi sürüyor. Abartmayayım ben de. Ya bir böyle 15 dakika gibi falan sürüyor. Ne? O yüzden Oliver Kahn verdik pası Harry Kane. Harry Kane indirdi Mbappe'yi. Diouf, Harry Kane ve gol. Tak tak tak. Bu arada arkadaşlar kadromu değiştirmedim, yani hesap değiştirmedim. Yani hesabımın gelişmiş halim. Ama bayağı geliştirdim yani, 2 ay video atmadım ya. Ama iyi de geliştirdik. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ufak bir aksilik yaşandı da şu ileriyi görür mü? Mbappe'yi görür mü? Mbappe görüyordu az kalsın. Hadi. Tamam Harry Kane. Çok iyi abi. Çok, ah. Oo. Yalnız çok iyi pas vermedi mi? Aha, ah çok iyi. Helal lan defanslar. Hayır ya. Allah'ım inşallah yetişemez. Amin amin amin. Yes. Kevin De Bruyne uzun pas atabiliyordu değil mi? Evet.
Ya ben yukarıdan pas at demedim ki ama Harry Kane ya. Kafanı. 2-0 oldu. Aha, Mbappe, Mbappe, Mbappe. Oliver Kahn, senin adamını azdırabını. Hadi hadi lan. Hadi. Oha. Adamlar tiki taka yapıyor. Yaparız tiki taka artistlik. Senin Milon bize odamış. Adam 2 kilometre şut çekti lan. 2 kilometre hızlı şut çekti onu. Allah çarpsın ki topu görmedim. Ve top öyle yaprak gitti bu arada lan sanki. Ya pas ver, 2 saate pas veriyorsun ya. Sen Messi misin, 2 saate pas veriyorsun? Hadi ya sonra da olsun. Neyse, maç bu kadardı arkadaşlar. Bir dakika. Bir hoş kalın, hoşça kalın ve bay bay. İnşallah bu videodan sonra inşallah 50 abone olurum. Hoş kalın, hoşça kalın ve bye bye. Cerenimo.